Arkadaşlar Ahmet'in arkadaşlar Rukuba transfer olsun mu diye bir tane şey yapmıştım ve Rukuba transfer oluyor arkadaşlar. Rukuba Fulham'a transfer olmaya karar verdi. Zaten Fulham'ı seviyordu Rukuba. Ve Kunakura da Fulham'a transfer olduğu için e, Kuna, Rukuba şimdi Fulham'dan Fulham'a transfer olacak. Bir Kamerun Mısır maçı varmış. Ama izlemeyelim. Çünkü burada benim arkadaşım var. Salah. Salah'ı izleyeceğim ama Kamerun iki sıfır öne geçmiş. Abi ne yapmış Kamerun bakın. Kamerun bakın burada Muhammed Salah var. Ama Ka- Kamerun iki sıfır yapmış, içinden geçmiş. Hadi gelin izleyelim. Bak burada Muhammed'e güzel pas. Muhammed vuramadı Onana. Onana burada mı lan? Onana iyi kaleci yalnız. Onana iyi kaleci. Onana da çıkarabilir. Şimdi top geldi. Offside kesin offside. Aynen offside. Offside kesin. Offside yakalandı. Salah. Senle ne atmıştık okey be. Salah'la okey atmıştık. Biz de seviyoruz o şeyi. Bak Salah'la bir okey atmıştık. Ondan onun maçını izlemeye geldim ha. Desteklemeye işte. Salah, Salah diye bağıracağım tabii. Milletten utanırım ben. Tek izlemeye geldim. O da benim maçımı izlemeye gelmişti ikisinde. İkisinde Belçika Fransa maçı vardı. O maçı yendik tabii ki de. dört. O maçı yendik. dört üç. Bunlar da iki sıfır geride. Abi geri Onana falan var. Hadi artık bir gol atın ya. Aha hadi. Ver Muhammed'e, Muhammed. Anladım anladım Mısır'ın nasıl oynadığını ben. Mısır oynuyor oynuyor. Puh. Kamerun'a yeniliyorlar ya. Abi bari Kamerun'a yenilmeyin. Başka istediğinizi yenilebilirsiniz de Kamerun'a yenilmeyin. O kadar zayıf takım diyeceğim de. Onlar Brezilya'yı bir sıfır yenmişlerdi değil mi? Tabi bizi yenemediler. Biz de berabere kaldık. Biz de sıfır sıfır berabere kaldık. Onlarla. Her neyse. Abi ya. Bu saatler sonra Mısır için ölme saatleri yormuştur. seksen üçüncü dakikaya girdik çünkü. Şimdi seksen dörde girdik. Abi artık ördüler yani. Bir gol arası farkı bire indirmeleri onlar için en iyisi, en faydası olacak. Var. seksen dokuza girdik, doksana girdik abi. Abi üçüncü golü de atacaklar doksanda girdiğimiz dakikada. Abi ikinci yarı bitti. Kamerun iki sıfır içinden geçer.
Ama maçın devamı varmış. Bir daha bakarım mı maçın devamına? Ra- Rövanş oluyor bildiğiniz gibi. Yine rövanş oynuyorlar. Abi rövanş bir gol atın. Gözünüzü seveyim rövanş bir gol atın. Her neyse arkadaşlar, ben de transfer olma şeylerinde Fulham düşünüyorum. Fulham ha biri Fulham yazmış, biri Bayern yazmış. Bayern'e iki kişi yazmış Bayern. Bir kişi dört, tam tamam tamına tamına beş kişi altı kişi falan Fulham yazmış. Abi Fulham'a transfer olsun, Fulham'a transfer olsun diye. Tabi artık transfer dönemi geldi ya. O da bir yıldız ya. Hani Messi gibi, Ronaldo gibi bir yıldız ya Rukuba'da. Rukuba'ya da bir takım değiştirmemiz gerekecek. Artık balonları kazandı yani Rukuba. Artık onun da bir yani bir tane takım olması gerekecek değil mi? Abi Salah. Oyunda tut Salah. Tutamadı be Salah. Oy Arda Salah topu. Arda Salah gidiyor topu. Muhammed Salah gidiyor. O kadar çok gol yiyen tecrübeli isim. Tecrübeli isimin vuruşu direkten döndü. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Direkten döndü. Yine geliyor tecrübeli isim. Yine geliyor tecrübeli isim Salah. Muhammed Salah. Bak bu gidişle eşitler Salah. Bu gidişle eşitler. Önceki gol, önceki golü kaçırdı. Geldi geldi geldi. Ona da yapıştırdı golü vallahi. Helal. Ama bizim Mısır'la maçımız olacak mı Fransa olarak, ben onu merak ediyorum. Yalnız geldi geldi geldi. Golü yapıştırdı vallahi. Ben ben ona taktik verdim biraz yani fark ettiyseniz. Muhammed Muhammed ona ona. Ona ne? Yani ona ona. Kime ona ona? Sana ona. <laughs> Bu arada espri yaptım ismiyle. Tabii Kamerun Christian ismi değil mi? Kamerun Christian ismi. Aa, ikinci yarı bitti. Abi her türlü yeniliyor Mısır. Vallahi her türlü yeniliyor. Son rövanşları. Bu rövanşta da yenilecekler. Ben size söyleyeyim. Bu rövanşta da yenilirlerse iki bin yirmi iki Dünya iki bin yirmi üç Boğaz Kupa maçından elenecekler. Abi hadi be. Yenerseniz en azından umudunuz olur. Diyecektim ilk, ilk dakikada ilk gol. İlk, ilk dakikada ilk gol Muhammed'in golü. Bak bu onları birazcık mutlu edebilir ha. Bak Muhammed topu aldı adamlar. Gitti Muhammed. İki bir de Salah atar. En sonunda da bir daha atar, üç yenerler. Tüm en son rövanş onlar kazanırsa elemiş oluyorlar.
Şimdi nasıl biliyorsunuz en son rövanş sihirli bir rövanş. Tabii en son rövanşı kaybeden olursa kaybeden olursa artık onun için şey sanrıları çalmış olur diyecektik. Muhammed, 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 Muhammed. Abi adam ne yaptı, ne yaptı, ne yaptı be? Adam ne yaptı? Resmen adam yok etti, yok etti adam. Kamerun'un tarihini yok etti. Bu golü Kamerun'a yazar ha. Bu, kam bu golü Kamerun'a yazar. Kamerun adam olacaktı. Kamerun adam olacaktım vallahi yani. Bu arada gol yersin. Muhammed. Muhammed bak kimse tutamıyor Muhammed'i. Gidiyor Muhammed. Hocam o faul değil mi? Beyler o faul değil mi ya? Her neyse Hamed. Abi Kamerun yine bastırıyor Kamerun gol atmak için. Tabi nereye bastırıyor? Nereye bastırıyor hocam, serbest vuruş. Kırmızı verdi. Sarı verdi. Sert vur. Ya Salah ya. Dışarıya reklam panolarına. Abi iki iki hadi. Bir gol atın da yenin şunları. Gidin. Sizin elenmenizi istemiyorum. Bak arkadaşım elinizde valla benim için kötü olur. Ben size söyleyeyim. Muhammed geç Muhammed hocam. Hocam çok faalde oynuyorlar bunlar. Salah. Vur. Gol be! Yendiler be! Yendiler be! iki sıfır geriden üç iki be! Ha, Salah be! Salah be arkadaşlar be! Arkadaşlar be, Mısır sonunda yendi be! yedi dakikamızı video için size verdik Mısır valla. Helal edin Kamerun'u yedin gittin ya. Kamerun. Öyle yani. Sinirlendiğin noktaya girmeyeceğim diyecek ki yine geliyor, yine geliyor. Vurdu, gol be! dört iki. Muhammed Salah ne yaptın sen? Girdin hemen içeriye, doksan altı bir attın golü. Arkadaşlar bak Muhammed Salah içinden geçti, ben size söyleyeyim. Tamamdır. Tamamdır. Mısır Kamerun'u yendi. Hadi görüşürüz Kamerun. Ara, ara trip atmaya benzemez. Mısır içinden geçer. Her neyse biz hemen transferimizi gerçekleştirelim. Yani gerçekleştiririz transferimizi arkadaşlar. Arkadaşlar ve Fulham'a transfer olduk. Transfer olduk. Arkadaşlar kadroyu görüyorsunuz. Kadro böyle. Vallahi Fulham'ın yeni futbolcu inşallah transfer olur. Fulham'ın bir maçı var. Hemen öyle gene. Şampiyonlar Ligi maçı çeyrek finali. Tanane.
Ekoi'nin arkadaşlar dedim Kunogoro da transfer olmuştu diye Fulham'a. Ben ondan düşündüm. Bayağı kişi de ben onu paylaştığımda hep herkes Fulham demişti. O durumda Fulham'ı seçtim. Tabii iyi iyi takım az önce toparladım, yanlışlıkla dışarıya attım. Abi Doğugar kim lan Doğugar? Doğugar diye isim olur mu? Ben onu merak ediyorum. Abi hep geri oynuyor bunlar da ya. Bana bak, geri oynamayın. Ananızı keserim sizin. <laughs> Her neyse. Geç abi hocam ama sonra hep bu yapmıyor muydu ya? Bak Kunogoro da onu denemeye çalıştı. Kunogoro başarısız. Palmer! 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 Abi yine kaptan benim. Yalnız Palmer, Palmer yapabilir kaptan. Çünkü Fulham direktörü şu an iyi bir şey görmüyor. Palmer de yine transfer oldu. O da Bayern'den transfer oldu. O yüzden şu anda bir şey Bayern'in yedi yedi. Bir kez defansa transfer oldu. Fulham'ın ona şeyi oldu. Ben şeyden transferim ya. Frankfurt'tan şey mi ya? Ondan şey oldu. Alt, hoca. Abi Aftırı mi abi ya? Takım değişmem gerekiyor benim. Fulham çok kötü oynuyor. Fulham'ın kadrosu kötü tesir. Acaba Fulham'a gitmemeseydim mi? Abi ne yapayım şimdi Kunoguro'ya söylesek Kunogoro yeni geldi diye birazcık düşünemez. Abi bir gol atıp şu Fulham direktörünü bir kişi artarım. Bekleyin arkadaşlar. Frankfurt'taki halimizi görmemiş bizim. Şuna bir Frankfurt'u göstereyim ben. Gel gel gel. Moya. Prole. Oğlum ben Don ne oldu orada? Dilara ver bana. Prole. Ver bize. Kunogoro geç. Kunogoro bak o farelerden kaçın. Sen hocam. Ya hocam far yapmıyor mu artık yani? Sen de bana ağlamayın diyorsun. Far yapmıyor mu artık hocam yani? Offside mi ya hocam? Bize gel. Para mı verdin siz? Doğru, doğru söyleyin. Faul yapıyorsunuz, faul değil diyor. O, bari atağa gidiyoruz, offside diyor. Sinirimi bozdu ya. Hocam ne sarı kart gösteriyorsunuz? İtmedim bile ya. İtmedim bile. İtmedim bile. Offside bak, onlara offside. Kendini göstermemek için bu sefer onlar offside yapıyor. Ben anladım. Arkadaşlar başladık tekrardan. Palmer oyna bana abicim. Eskender çikolata. Çikolata çikolata değişim geliyor valla.
Hocam ben bundan sonra milli takıma koşuyorum ha. Vallahi milli takıma koşuyorum ha. Daha fazlasına dayanamam. Tanane. Hopper. Abi yeter. Çevirip çevirip durdun. Şimdi sizin ayağınızı kıracağız ha. Vallahi çevirip çevirip duruyorsunuz. Ayağınızı kırmalık geliyor ha. Koca kırmızı verir diye korkuyorum. Sarı yedim ya bir tane. Bir kayacaksın onlara vallahi. Kırmızı yiyeceksin ama. Hocam. Başlattırmayın. Farenizden mi? Bak şuradayım, şuraya gireyim. Abi, abi, abi zor. Zor kurtardık, kaleci kim varsa ya ya ben bir arkadaşlar böyle bir bakacağım. Çizgiyi geçti mi o vuruşu? Dışarı. Arzate'ymiş. Abi ben bu Arzate'yi tanıyorum, tanıyorum ben bu Arzate'yi. Ben bu Arzate'yi bir yerden tanıyorum. Anasını avradını. Bu bizim takımda değil miydi lan? N- niye gelmiş bu? Bunu yaşlısın diye kovmuşlar. Kaç yaşına girmiş adam? kırk üç. Oha yani. kırk üç yaşındasın da yani kovabilirler herhalde. Ben kaç yaşındayım şu an? yirmi bir yaşındayım. Yani beni bile diyorlar çok yaşlı oynuyorsun diyorlar. Artık sana ne derler ben bilmiyorum. Yani artık sana ne derler ben bilmiyorum. Abi ne pas verdin ya. Çok kötü verdin. Bana şimdi aramıyorsun diye bağırıyorsun ama çok kötü verdin. Her neyse. Al lan Fulham'ın direktörü al. Al lan. Lukma'yı gör. Lukma'yı gör al. Al Kunogoro'da adam. Arkadaşlar bakın. Direktörü gol atanı kaptan yapıyormuş. Kaptanlığımda devam olacağım lan. Bak orada hiç Palmer bir şey yapabilir mi? Yok. Palmer ezildi aramızda. Uy Kunogoro bak sakın gol atma. Bana çevir abi. Sakın gol atma. Sakın gol atma. Bana çevir. Doğu niye çeviriyorsun? Her neyse o atamaz. O atamaz. Orada takım kaptanı olacağını bilmiyor ki ki sizin Golgar topu kaptan asla olmaz. Çorata mı o mu bizim takımı? Çorata kazandı topu. Astorigi hocam. Hocam kayıyor adam ya. Astorigi al o topu Astorigi. Çorata mı Astorigi? Oy. Tecrübeli isim kolay bıraktı yalnız kendisine. Şöyle bir gol daha atayım. Fulham'ın direktörünü çaresiz duruma getireyim. Beni mi kaptan yapacağım Palmer'i mi? Alarım yine gol attım. Arkadaşlar sizce kimi yapar? Bence beni yapar. Vallahi kesinlikle beni yapar. Şuna bakın bak ne gol attım ama yana. Vallahi beni yapar.
İkinci yarı bitti. üç sıfır Fulham olarak Nijer'in içinden geçtik. Maçın adamı, maçın oyuncusu şeyini de Ledon kalmış. Abi o kadar gol attım. Niye beni maçın oyuncusu yapmadınız ya? Bakın burada Fulham birinci diyor. Burada Fulham kazanmış birinci. Burada yenilmiş. Burada da yenilmiş. Aa, bakın Tottenham hala önde Tottenham. West Ham falan onları aş. Ben onları hep yeniyordum ya. Nasıl onlar bu sefer onları yenildim. Her neyse bir tane milli takım maçı varmış. Hemen ona bakarım. Arkadaşlar Fransa olarak em, hangi takımın bir maçımız varmış? Tunus. Fransa Tunus. Hemen içinden geçeyim bir kupa olarak bir maç. Ve Mbappe yok. Benzema yedek biliyorsunuz. Bakalım nasıl bir maç olacak. Loris de yok. Loris sakat. Bildiğiniz gibi. Her neyse geldik bir an önce rakip karşısına. Bor vurdu kaleciyi. Bu Dünya Kupası'nda yedekti. Ben de yedektim. Ben maça sonradan girdim ama gol atamadım. Maça sonradan girdim. Bana bir tane madalya verdiler. İkincilik madalyası. O kadar. Herkese verdiler ikincilik madalyası. Ama eh, Mbappe'ye hem ikincilik madalyası hem de bir tane altın krampon verdiler. Ama yine de üzüldü. Niye? Bir, bir kez kazanmışsın kardeşim Dünya Kupası'nı. Niye ikinci kez kazanmak istiyorsun diyecektim, ben gol attım be. Alın be. Alın be Fransa. Alın Tunus. Yani Tunus Dünya Kupası'nda bir sıfır yenmişti. O maçın intikamı geliyor Tunus. Hazır ol hazır. Sizi beş sıfır yapacağım. beş sıfır. Daha siz bekleyin, size beş sıfır yapacağız. Tunus Fransa maçı dersiniz YouTube'a. Maçımız çıkar. O maç ben yok. O maç ben sonradan girdim. Green'in attı bir gol. Offside saydılar. Green'in offside saydığı golde ben yardım ettim. Oy Grandsir. Eksi takımdaki arkadaşım. Kesin bana diyeceksen şimdi niye ayrıldın diyecek bana. <laughs> Her neyse ben izin vermem ona. Mesela her neyse gidiyorum şimdi. Geçtim rakibimi. Öbür rakibimi de geçtim. Geldim. Vurdum kaleciyi. Ubrake. Ubrake verdi bana. Geldim. Vurdum attım ikinci golümü. iki sıfır oldu. Seviniyorum be. İlk golü kaçırdım. Ubrake aldı. Geri verdi bana Ubrake. Ubrake tüm Dünya Kupası maçlarında oynadı. Tek bir tanesinde oynamadı. O da şey maçı. Neydi? Heh. Tamam.
Fas. Fas maçında oynamadı. Ben o maçta en sonlarda oynadım. Ben hiç gol atamadım. Tek tek bir golün asistine yardım ettim diyecektik ki Bor, Bor koş Bor. Ya Bor ne yapıyorsun? Topu aldın ya, gidecektin ya. Pardon. Yani pardon, e, öküz gibi bir şeysin zaten. Bir de o pardon demene başlattırma ya. Öküz gibi bir şey. Bir de bana pardon diyor. Abi al. Al. Al Bor, hadi bir daha at. Hocam. Sakatlandı. Kırmızı verin hocam. Bu yüzden Buğur sakatlandı oğlum. Kırmızı verecektiniz hocam. Buğur sakatladı. Bunu bir değiştirelim. Arkadaşlar Buğur sakatlandı ya. Ne yaptığını sanıyor bunlar? Çıkma kalenden, çıkma kalenden işte. Al. Tunus böyle golü yapıştırır. Çıkma kalenden. Bir tane değişiklik yaptık. Ansel'i, Ansel, Ansel'i girdik onun yerine. Ansel'de iyi Ansel'i getirdik. Granin dedi ki ben girmem dedi. Granin girmedi. Ne güzel Granin girecekti. Anser. Anser bak sakatlanma sen de. Abi ya son son golü attı ya. Bir de oyuncumuz sakatlandı ya. Hakem kırmızı kart bile veremedi. Adamı çıkardık oyundan. Ama bekleyin, ben o golün intikamını alacağım sizden. Kaleci çıkmayacaktı bak. Arkadaşlar Granser hep kaleden çıkıyor. Büyük hatalar yapıyor. Ben size söyleyeyim. Granser'i o hataları değiştir o hataları değiştirmesi için bir şey diyeyim mi? Ha, hatalarını değiştir Granser diye bir tane mektup yazarım mı? O mektupta neler olmasını size söyleyin. Oha hocam, faul değil mi hocam o ya? Faul diyor hoca da hep. Ben oğlum Tunus ikinci gol atmanı hayatta izin vermem bizim. Bizim hocam. Hava atışı bizim. Top bende, şimdi çıkacağım. Öküz gibi geliyor, topa vuruyor tek. Ben bana vuracak diye bekliyorum. Adam topa vuruyor tek. Ona sinirleniyorum işte. Abi ver bana şu arada. O kadar uğraştırma da. Geç abi. Oy, bak yine yapmayı planlıyordu. Geçtim, vurdum. Yeter be dedim ya. Al abi. Vur. Vur be, nereye vuruyorsun?
Ya nereye vuruyor bu ya? Abi şimdi atarlarsa hiç karışmam. Atarlarsa hiç karışmam. Atarlarsa hiç karışmam. Her neyse taç bizim. Abi top tam buraya geliyor. Diyecektim havalandı gitti. Bak. Kaleci buraya kadar gelebilir ha. O kadar tehlikeli bir yani. Ver önüme. Ver önüme. O nasıl önüme vermek? Her neyse doksan altı iki. Maç her an bitebilir. Arkadaşlar. Ve maç bitti. Hadi görüşürüz. Bay bay.